Bak. Babam şimdi deli deli gidiyor. Duyuyorsunuz.
Görüyorsunuz da.
Duyuyor musunuz?
Bizdeki bu şans ne olacak be?
Lastiğimiz çatlamış ama.
Lastiğimiz sibop yardı ve şu an acayip şekilde iniyor. Evet, yüklüyüz de ama Allah inmeden hemen karşıya yetişmemiz lazım. Lan hep böyle oluyor bir yere gideceğimiz zaman ya. Kayıtayım. Hangimiz bedevi?
Sen.
<laughs> Ben mi bedevi? <laughs>
Allah'tan benzinliğe girmişiz. Benzinliğe benzin almak için girmesek
Vallahi.
farkında olmayacağız yolda.
Evet, burayı ben lastikçide bantladım böyle. Şuradan bakın. Ay, benzinlikte bantlamam işe yaradı. Lastik gitti. Değişim başladı. Sibop'u değiştiriyoruz. Ne oldu babacığım? He? <laughs>
Ben babama gitmek istiyorum.
Kampa mı gitmek istiyorsun? Gidiyoruz babacığım, lastiğimizi yapsın abi. Hemen gideceğiz. Sibop yapıldı. Bak abi ne güzel takıyor, gördün mü? Evet, hallettik ve yola çıktık, gidiyoruz. <laughs> Ne diyorsun bu duruma? <laughs> Yine
Allah beterinden koru ya Rabbim.
birilerinin nazarına mı geldik, ne yaptık?
Sürekli bir şeyler oluyor her yola çıktığımızda.
Her kampa gittiğimizde bir şey oluyor da. Allah beterinden saklasın ya valla. Neyse, kamp yolculuğuna devam.
Hadi.
Kolay gelsin. Çağlar Kapsız.
Rezervasyon var mıydı?
Evet.
Çağlar Kapsız.
15-16.
Bir gecelik mi?
2. Geçen sene de sen yok muydun ya?
Evet.
Ha. Bak benim dediğim gibi yapmış, gördün mü? Yine aynı yere mi koyduracak acaba? <laughs> Bak bir sürü karavan var, gördün mü babacığım?
Ben burada varımı beğendim.
Çok beğendin sen bu karavanı.
Evet.
O tarafa gidelim gene ya, aynı yere. Geç sen geç bence.
Gerçi buralarda. Şurası da ağaçlıkmış ama burada hiç ağaç yok.
Burası değil mi?
Aynen.
Ama burası yol mu ki? Bir de şey var mı? Elektrik elektrik yok burada herhalde.
Babana yardım etme. Sıcak Kuzey.
Gel babacığım birlikte çevirelim. Ben çok yoruldum. Gel. Heh.
İniyor.
Çalış anneciğim.
Bizden geçti artık.
Çalış aşkım. Aferin benim oğlum. Yumurta yediğin için güçlenmişsin, gördün mü?
Boş ver bırak.
Boş ver, bırak. Elin acıyacak, elin acıyacak.
Bitti. Bitmedi.
Ölçtün mü?
Ölçemedim.
Ölçemedin mi?
Kuzey. Karavanı yerleştirdin mi paşam? Hı? Market alışverişine geldik. Ufak bir alışveriş yapalım. Hı? Ne alacağız? Ha, ekmek. Şey, niye mızlıyorsun Kuzey? Ağlama ama. Niye ağlıyorsun? Her istediğini alamayız ki. Evet, istediği alınmadı diye şu an kafayı yedik. Alışverişimizi yaptık. Şimdi denize gireceğiz değil mi Sarı? Babacığım lütfen. Çocukla kamp kolay mı? <laughs> Arada böyle aksilikler oluyor tabii canım. Öyle her şey dört dörtlük olmuyor. Kampın her zaman ilk günü kurulma aşaması hep zor gelmiştir. Özlem sağ olsun bize tost yaptı. Şimdi tost yiyeceğiz. Burada karavanın bazı malzemeleri var. Akşamüstü onları takacağım. Acıktınız mı?
Evet. Bunu kocaman açacaksın.
Ben geçeyim mi o köşeye? Esiyor ama en azından. Burası. <laughs>
Onun için söylersin.
Bu arada maalesef ki dış elektrik de kesildiği için elektriksiz kaldık. Şimdi bir gidelim soralım bakalım. Ne zaman gelirmiş?
Niye kesmişler? Para veriyor.
Neden kesilmiş? O kadar para verdim diyor Özlem. <laughs> Kesilemez diyor. Bir gidelim öğrenelim bakalım.
Benim. Ne oldu, heyecan mı yaptı?
O da gitsin. Çektiğimiz bütün videolar gitsin aşkım. Sabahtan beri her şey aktı. Bak şimdi elektrik yok.
Abi bir şey yapıyoruz hiç. Şimdi ufak bir dinlence. Özlem bize yemek yapıyor. Ne var yemekte?
Ben de olmasam aşk olsun.
Vallahi sen olmasan var ya ben çok aç kalacağım ya. Ne yapıyorsun?
Aşkım köfteler bozulmasın diye köfte yapıyorum. Malum elektriğimiz yok.
Elektriklerimiz yok. Maalesef kendi gücümüzü de getirmedik. Burada elektrik var zaten diye. Ama elektrikler kesildi.
Bugün bir şanssızlık.
Bugün bir şanssızlık harbiden başladı gidiyor.
Allah'ım.
Özlem'le biz birbirimize girmeden inşallah. <laughs> Bu arada yarın bizim 9. yıl dönümümüz. 9 9. Yazıyla 9, sayıyla 9.
Ben seni nasıl çekmişim?
Ben seni nasıl çektim asıl? Hiç. Bugün çok güzelsin.
Hayırdır?
9. yılımız ya ondan.
Ondan böyle iltifatlar ediyorsun.
Tabii ki. Yalnız o
Köfteler küçüldü, fark ettin mi?
köfte zaten çekerken de şu şey olmaz mı? Isınınca. Delinmez mi?
Delinir.
O zaman başka şey koymayı düşündün mü? <laughs> İyi, devam et.
Ekmeğin arasına koyacağız ya.
Tamam aşkım, onu demiyorum ben sana. Yani şu an bu buradan delinir ya sıcaktan. İyi, delinmedi.
Ben görevimi tamamladım. Kocama devrettim. Tost makinesinde basacağım biraz.
Elektrik mi var?
Aa, elektrik yok. Olsun, bas yine de. Ya arkadaş gerçekten bir şey olsa bir şey olmuyor. Bir şey olsa bir şey olmuyor. Elektrikli yerde elektrik yok.
Hep bir şeyimiz eksik oluyor ha.
Hayır, bu bizden kaynaklı bir şey değil ki. Elektrik olan bir yerde elektrik yok. Ve bu adamların niye jeneratörü yok mesela? Para alıyorlar o kadar bir de. Çok kızgınım, çok sinirliyim, çok agresifim.
Tamam artık telefonu da. Heh.
Gel hadi bebeğim.
Zaten
Yeah. Yeah. Evet. Saç başı dağıldı. Gel annem.
Anne.
Annem.
Telefonumu versin.
Vereceğim annem, sen otur. Otur bebişim.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyoruz?
Bakın. Arabanın yeni şekli.
Çok iyi olmadı mı?
Yani güzel. Kapsız giller. <laughs> Keşke kapsız giller yapsaydın.
Olabilir mi? Gel.
Gel.
Böyle mi ben ya?
Hayır be.
Çok mu kötü?
Evet.
Böyle.
Üstüne koy bakalım. Evet.
Böyle mi?
Yani.
Şimdi biraz da yukarıdan böyle bastır. Üstünde gezdir, tamam mı? Heh. Bas bas bas. Heh.
Aferin benim oğluma ya.
Hı.
Aferin.
Şey dedim. Dedim baba.
Tamam.
Ya da
Hadi gel tut bakalım. Dur. Tamam, bırak bakalım. Böyle iyi mi?
Bakayım. İyi. Bir tık sağa doğru.
Hadi gel.
Bir tık sağa bir tık ittirsene.
Ha? Buraya.
Ha. Hafif.
İyi mi?
Tamam, tamam iyi.
Hadi bastır bakalım böyle. Heh.
Aferin benim oğluma. <laughs>
Böyle yapalım. <laughs> Bizimkiler uzuyorken denizin tadını çıkarmaya gidelim. Saat şu an 7. Dün gece çok rüzgar vardı da şu an biraz sakinlemiş. Biz karavancılara sol tarafı bu şekilde ayırmışlar. Karavan misafir alanı diye de belirtmişler. Şöyle sola doğru. Evet, deniz dümdüz arkadaşlar. Mükemmel ya.
İşte kampta en sevdiğim olay bu. Sabah erkenden kalkıp günün yoğunluğu başlamadan şu denize girmeye bayılıyorum. İnsan gerçekten çok rahatlıyor. Şimdi bir duş alacağım ve şöyle bir yarım saat yürüyüş yapacağım. Git gel. Tamam oğlum, al bunu koyuver masaya. Oraya masaya koy. Düşürme ama dikkat et. Ha? <laughs> Anne son anda tuttu valla. Gel bunu da al. Başka yok.
Günaydın. Teşekkürler.
Deniz.
Yiyebilirsin anne.
Ben de ne yedim? Bu ne?
Güzel bir kahvenin yerini hiçbir şey tutamaz. Kahvaltımız bitti. Ne yapıyorsun?
Değişiyor mu?
İkinci tur denize gidiyoruz. Daha doğrusu ikinci turu ben gidiyorum. Gerek yok oğlum.
Yok mu?
Yok oğlum, burası kum ya.
Uyarı olan böyle mi diyeceğiz? Böyle mi diyeceğiz?
Evet, o kadar gireceğiz.
Anne, böyle diyelim.
Tamam.
Böyle mi diyeceğiz?
Böyle mi diyecek?
Evet. Oo, sıcacık ya.
Anne, anne, anne. Anne, bunu al.
Yemeyecek misin bebeğim? Neden yemedi?
Anne, bunda bir şey de var.
Raf yapıyorduk.
Onu yiyecek, ondan sonra vereceğim.
Ne bu?
Ne yapıyorsunuz gençlik?
Evler ya.
Misafirlerimiz geldi. Nuh ve eşi Ecem. <laughs> Tabii ki Sarıcı'nın doğum gününü kutlamaya gelmiş. Dansöz de getirecekti ama ortamı müsait bulamadı.
Az sonra. Az sonra geliyor.
Az sonra. Gece 12'den sonra. Şş, pastanın içinden mi çıkacak yoksa?
Evet.
O bana lazım.
Nerede? Böyle dediğimde ben böyle sonunda böyle böyle dersem sonra dedim.
O bana lazım şimdi. Yarın mum taşıyacağım. Mum taşıyacağım yarın.
Diğerlerini yakmadım sönecek diye. Aa, bunlar da söndü. Aa, hepsi söndü valla.
İyi ki doğdun Çağlar. İyi ki doğdun.
Kuzey çekil de sana gelmesin.
<laughs> Ne oldu?
Hemen pes ettim.
<laughs> Hemen pes ettin no. Bu kadar mıydı? Bak dilediğim şeyi getirdi.
Evet, onda kesin yanacağım.
Şimdi de yalnız bakayım da göreyim. He? Çekil.
Kuzey bence çok yaklaşma.
Bence de.
Ay ben bunları da yapma.
Yok yok yok.
Tükürmeyin lan, tamam mı yeter?
Yapamıyoruz. Ay yaptım.
<laughs> Sarıl hadi babaya.
Alkışlayalım.
Gel.
İyi ki doğdun de.
Sağ ol babacığım. Misafirler gitti. Kaldık baş başa. Yatma vakti. Karşıda da bayağı bir gürültü var. Saat 12 geçti ama hala müzik ve yüksek sesle konuşuyorlar. Bazıları kampçılığı pek bilmiyor. Yeni bir günden herkese günaydın. Burada Sıpa yatıyor. Daha kalkamadı. <laughs> Özlem koltukları topluyor. Şimdi çayımızı demleriz. Hava çok rüzgarlıydı. Gece çok fırtına vardı. Karavanı bile bayağı bir salladı. Yaklaşık 3 gündür şiddetli bir şekilde esiyor. Kapsız ailesi kahvaltıya başladı. Paşam, kahvaltıda yumurta var mı?
Var.
Yiyecek misin? Fly Beach'e bu ikinci gelişimiz. Daha önceki gelişimizin de vlogu var. Videosunu çekmiştik. Bakın bu çim alanlar daha önceden sulanıyor ve çimliydi. Ama bu gelişimizde hiç beğenmedik. Hem çimler solmuş hem yerlerde çok fazla çöpler var. Bakın her yerde çöpleri görebiliyorsunuz. Tuvaletler çok temiz değil. Geçen sene daha temizdi. Bu sene baya baya salmışlar. Yani bakın her yer çöp.